Cidden çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Cidden size çok şey borçluyum. Bu iyiliğinizi asla unutmayacağım.
Neden bu kadar sevindiniz ki?
Sanattan anlayan bir arkadaşıma fiyatını sordum ve bana bu eserin 4 milyon dolar değerinde olduğunu söyledi. Ve siz bana sadece 400 dolara sattınız. Çok teşekkür ederim. Bunun sayesinde hasta çocuklarımın hastane masraflarını ödeyebileceğim.
Tamam, sadece 4 milyon doları gönder, 400 dolar sende kalsın. Lütfen ödemeyi 2 gün içinde yapınız.
Ne? Neyden bahsediyorsun?
Fiyatlandırmada yazım hatası yapmışım. 4 milyon dolar koymak istemiştim, 400 değil.
Fiyat 400 dolardı. Bu yüzden sadece 400 doları ödeyeceğim. Bu para sayesinde çocuğum yaşayabilecek.
Oğlun umurumda değil, bana paramı ya da eseri geri ver.
Satın aldığımda sonunda bu boktan şeyden kurtuldum dememiş miydiniz?
Şaka yapıyordum sadece. Şimdi sanat eserini geri ver.
Yok.
O eser benim, hemen geri ver.
Hayır değil, çünkü ben satın aldım, yani benim.
2 gün içinde iade alıyoruz, hemen iade et ürünü.
İade o şekilde çalışmıyor, haberin olsun.
Sana dava açacağım.
Eğer istersen sana geri satabilirim.
Cidden mi? Çok teşekkür ederim. Sana 450 dolar gönderirim.
Fiyat 4 milyon dolar ama.
Ne? Bu kadar para ödemeyeceğim. Sanat eserini geri ver. Şimdi.
Bak şöyle yapalım, sana 8'e 100 dolara satayım. Ne diyorsun?
Tamam, kabul. Gönderdim. Hey, şu sanat eserini müzeye satmaya çalışıyorum ama bana bunun hiçbir değerinin olmadığını söylüyorlar. Hatalı olduklarını söyler misin? Bu eserin 4 milyon dolar ettiğini.
Zaten bir değeri yok.
Ne?
Yalan söylemiştim.
Bunu nasıl yaparsın?
Ağla.
100. Abonemiz Diana Peri 678'e teşekkür ederiz.